Gem Kardeşler.
Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu? Yağmur'un elindeki balonu ben atacağım. Ver Yağmur balonu. Bu balonu ortaya atacağım. Hepiniz burada bekleyeceksiniz.
Kim tutar?
Önce ödülü söyleyeyim. Ödül havuz. Ama sadece kazanan gidecek.
Ne?
Sadece kazananı götüreceğim. Pahalı olduğu için sadece bir kişi gidecek. Kim kazanırsa o gidecek.
Ya hepimiz gidelim.
Hep beraber gidemezsiniz. Sadece kazanan gidecek. Oyunda ne? Bu mavi balonu
Tutan.
ilk patlatan kazanır.
Ne?
İlk patlatan kazanır.
Hayır ya.
Başladı.
Ya ben ondan korkuyorum ya.
Nasıl patlatacağız ki? Nasıl patlatacağız?
İstediğin gibi patlat. İğne hariç. Elinle oturarak.
<laughs> Oturarak ben korkarım.
Yasin hayır ya. Yasin.
Başladı video.
Yasin.
Başladı, çoktan başladı.
Ya ben olmaz ya, ben korkuyorum. Ya.
<laughs> Havuzu. Beyza gel üstüme otur Allah rızası için.
Hep beraber patlatırsanız hep beraber hepinizi götürürüm.
O zaman hep beraber gel. <laughs> Ulan bana olacak.
Ya gel.
Yağmur otur. Yağmur otur.
Oturacağım ben. Lan sana otur.
<laughs> Kucağına oturacaksın ablanı.
Sana oturamaz.
Yağmur o zaman sen havuza gelemeyeceksin.
Gel.
Patlamıyor ya. Bu ne? Bu ne gibi bir şey?
Patla.
Aa, ayağım acıyor. <laughs> Oha balon armuta dönmüş bu arada.
Anne oha.
Haberim yok. Buraya da bak.
Ver. Ver dedik ver.
Ya olmuyor. <laughs> İnin bir inin. İnin bir. Bu oturarak. Beyza senin tırnakların sivri. Hadi batıralım hepimiz hadi.
Dur.
Sık.
Abla dur, bir şey sor. Bir şey soracağım. Durun, geliyorum hemen.
Zıplayarak patlatabilirdim. Beyza buldum bak.
Getirdim yine.
Sen de eğer ki böyle birlikte patlatırsak ikimiz havuza gidiyoruz. Yağmur'u da çağır.
Yağmur gel. Bir de fotoğrafımız.
Vur vur vur. Hadi gel gel gel. Hadi gel bak patlatacağız, hadi sen de vur koy. Koy. Hadi. Hadi Beyza bastır. Bastır. Şu iki ayağını bastır. Bas bas iki ayağını hadi. Allah çocuğum niye yere düşüyor? Balon düşüyor. Hadi.
Bu da bak bence ne yapacağız biliyor musun?
Beyza'cığım şuradan iki ayağınla bassan patlayacak zaten.
<laughs> Dur diyorum.
Hadi korkma.
Ya bir şey yap.
Havuza gitmek istiyorsan patlat bak, Yağmur'la biz gideceğiz yoksa. Dur. Hadi. <laughs> Yağmur bas.
Yapamıyor. Olmuyor.
Bu nasıl bir balon bu?
Dur
Tek başıma da patlatmak da istemiyorum çünkü onlarla gitmek istiyorum.
Deredem. İğne.
İğne yasak.
Ama gidelim.
Beyza hadi. Beyza. Bir şey diyeceğim. Bismillah. Eğer ki ben bunu böyle iki üstüme çıkarsam, Beyza da elimden ve Yağmur da tutarsa onlar da mı geliyor? Gel. Dur la çocuğum, tutun ellerimi. Hayır sen değil, sen dur. Ben bir deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur çocuğum, bas sen de, bas bas bas.
Ben de mi basayım?
Alt tarafı bir balon patlatacağız. Hadi.
Sen patla. Armut balon.
Süreniz doldu, kaybettiniz.
Ya hayır ama hayır.
Yapacak bir şey yok, kaybettiniz.
Ya ne süresi, süre falan demedim başta. Sen öyle bir şey yok, hayır bana ne.
İyi de ömür boyu sizi mi bekleyeceğim balon patlatmanızı?
Belki de patlatacaktık hadi.
Geçmiş.
Patlattım işte. Patlattım. Patlattım lütfen. Ama bir şey diyeceğim, siz boşuna seviniyorsunuz.
<laughs>
Çünkü ben kendim patlattım. <laughs>
Beyza sen gidemiyorsun. Yağmur sen de gidemiyorsun. Esma sen de gidemiyorsun. <laughs> Süren dolduktan sonra patlattın.
Ya hayır ya.
<laughs> Hiçbiriniz gidemiyorsunuz.
Zaten ne o zaman?
He?
Niye?
Balonu patlatamadınız.
Patlatıyoruz.
<laughs>